Merhabalar Muhtar abi. 3 Mayıs 2014, burası Bayındır, İzmir Bayındır, Çınardibi köyündeyiz.
Çınardibi.
Tabii Kemalpaşa'ya da çok yakın. Burayı Kemalpaşa'yla bazen karıştırıyoruz haliyle. Şimdi Muhtar abi sen bizden 2014 yılının Şubat ayında rekor gelişim ürünlerden aldın ve kullandın. Bu sanırım sizin kuruyan bir kiraz ağacınızdı.
Evet, öyle.
Napolyon cinsi bir kuruyan ağacınızdı. Ne fark oldu abi bu kuruyan ağacınızda?
Kuruyan dallarını kestim ama
Yaklaşık 3 ay oldu olmadı. Evet.
ben bunda rekor gelişim kullandım. Kuruyan dallarını kestim ama şu anda gördüğüm kadar gayet de iyi toparlanma var.
Evet. Evet. Bakın siyahlaşmalar varmış burada daha önce.
Evet, var.
Onları haliyle yavaş yavaş yeniyor haliyle. Evet. Yani şu an kiraz bile vermiş yani. Dolayısıyla ki bu sene biliyorsunuz.
Normalde bu dalı buradan kesmemiz gerekirken ben buradan kestim ama yeşilliğe bakarsan kendini kurtarmış.
Evet. Evet. Demek ki doğru yerden kesmişsiniz. Çok da şey değil hani.
Yani.
Evet, aynen o şekilde. Zaten bunu biz birçok ürünümüzde bütün ağaç cinslerinde görüyoruz Muhtar abi. Bu anlamda bu ağaç ağaç olmuş artık tekrar.
Evet.
Yani tekrar hayırlı uğurlu olsun. Şimdi Muhtar abi bugün şu da yine sizin başka bir ağacınız.
Hı hı.
Yine Napolyon tipi kirazlarımız bunlar.
Napolyon?
Biliyorsunuz bu sene burayı güzel bir dolu vurdu. Tabii don vurdu. Özür dilerim, don vurdu. Ve don vurdu ve şu anda az önce aşağı bahçeye baktık. Komşularınızın bahçesine baktık. Hiçbir ağaçta şu gördüğünüz bir düzeyde kaliteli bir tohum yok. Don bayağı bir zarar vermiş.
Yok, yok.
Şu boyutta bir ağaçtan 1 kilo 2 kilo kiraz alınmayacak durumda şu an aşağısı.
Hı hı.
Sizce şu an şu ağaç kaç kilo kiraz verir abi? 5 yaşında bir kiraz ağacı.
Bir kasa var üstünde.
Bir kasa.
20 kilo, 25 kilo.
Evet, yani bugünkü kiraz bu sene pahalı olacak malum.
İnşallah.
Çünkü her taraf dolu vurdu, don vurdu.
Evet.
Olmayan şey pahalı olur. Gayet normal bu halde.
Ve kalibresi de hep birbirine aynı.
Ve hepsine eşit.
Aynı boy.
Bakın şu dala bakıyoruz. Bugün şu dala bakıyorsun. Güzel çekelim. Ne kadar eşit boyda. Hepsi aynı. Böyle aynı 1 santim boyu geçkin durumda. Küçük büyük değil. Hepsi aynı. Ağacın da sağlığı da yaprakların canlılığı da gayet başarılı. Peki siz bir de az önce bir şey söylediniz. Topraktan bahsettiniz. Dediniz ki iyi yağmur yağdı. Nedir abi sizin buradaki tespitiniz?
Buradaki tespiti çok yağmur yağdığı zaman bu toprak kendini sıkardı.
Evet. Sıkardı.
Yani çalışması baya bir zordu. Ama şu anda gördüğüm kadar hiç böyle şey yok.
Evet, evet, evet. Evet. İyi yapın ha. Biraz daha müşterilerimiz görsün, insanlar görsün.
Yani neredeyse su çıkacak.
Evet. Evet, yani o düzeyde nemli kalmış diyorsunuz.
Yani nemli.
Evet, zaten rekor gelişimin en büyük başarılarından bir tanesi toprağa sürekli tavlı bırakmasıdır. Ama çamur yapan bir tav değildir. Ayağınıza çamur yapışmaz. Tamam. Yani gördüğünüz gibi.
Şimdi bunun zamanını biraz kaçırdığım zaman burada gerek el makinesi gerek traktör çalışması çok zordu.
Evet. Evet. Evet, evet. Evet.
Bu sene öyle bir zorluk göremedim.
Evet. Çok kolaylıkla.
Kolay yok.
Peki bir ay sonra hasatlarınızı yapacaksınız. Bu arada ben şunu söyleyeyim size. Müşterilerimiz eğer kaçırdıysa rekor gelişimi kullanmadık. Zaman değil. Rekor gelişim hasat günü bile atabilirsiniz.
Hiç önemli değil. Sonuçta en az bir yıl toprağınızda kalır, çalışır. Bu yüzden de yani Muhtar abi gibi kendilerini şanslı görmek istiyorlarsa da her zaman kullanabilirler. Muhtar abi siz de bilginiz olsun. Etrafınızdaki insanlar sorarlarsa bunu bir yıl beklemelerine gerek yok. Yani yarın atabilirler ya. Şimdi atabilirler yani.
Bu sene zaten benim istediğim tek şey iyi bir ürün ve çarşıya götürdüğüm zaman sen bunda ne kullandın dediklerinde ben söylemek istediğim şeyler
Evet. Evet. Durum ortada. Evet. Çarşıya gitti ama kiraz yok ki gidecek çarşıda. Baktık, gezdik, dolaştık şu anda.
yani
<laughs> Yani şu anda bugün bakıyorsunuz. Az önce de sizin hemşerilerinizden neydi?
hı hı.
Cavit Özkasap abimizin tarlasına gittik.
Cavit Özkasap.
Onun tarlasında da bakın ortasında onun tarlası böyle sıra, solu eniştesinin, sağ abisinin. Ne solda ne sağda kiraz yok. Sadece Cavit Bey'in tarlasında kiraz var. Aynı burada örneğinde olduğu gibi yani. Yine rekor gelişim ürünlerimizi kullanan müşterilerimizden. Dolayısıyla hani bu anlamda sadece şeydeki pazardaki değil, bu da önemli yani şu anda. Bu görüntü de önemli yani.
Elbette ki bu da önemli. Gönül ister ki sadece birkaç kişi de olsun değil.
Evet. Değil tabii ki.
Herkes de olsun.
Bu şekilde. Muhtar abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.